Duyduk ki amcamız otuz yumurta altı ekmek yiyormuş ve ben de çok merak ettim. Ekibimizle birlikte abimizin yanına geldik. Birazdan otuz yumurta altı ekmek yiyecek. Doğru mudur?
Tabii doğru konuşuyorsunuz.
Önce bir sizi tanıyalım.
Süleyman Ünsal, Efendi çiftçilerinden.
Ee, evet. Peki nasıl yiyebiliyorsunuz o kadar yumurtayı, rahatsız etmiyor mu sizi?
Ben, ben çok çalışan bir insanım.
<laughs> Çok çalıştığınız için.
Evet, çok çalışıyoruz. Kalori çok aşırı yüksek kalori yiyoruz.
Evet.
Normalde beş kilo eti kendim yiyeyim yani ortalama.
Maşallah maşallah.
İki tane tavuk yeriz.
Hii, abo!
Ortalama. Bir hindiyi, bir hindiyi tek başıma yerim ben. Bir tane kuzuyu tek başıma yerim, oğlağı yerim.
Allah. Helal.
Tabii çalıştığımız için ama normalinde e, on tane insanın yaptığı işi yaparım bedene yani.
Helal olsun.
Hiç yorulma yani.
Evet. Ne güzel, ne güzel.
Evet.
Peki e, bu bahçeden biraz bahsedelim. Şu anda bulunduğumuz ortam size ait.
Evet, evet.
ait. Bahçemizde e, salatalığımız var, acurumuz var, karpuzumuz var.
Evet. Evet.
Ondan sonra patlıcanımız var, domatesimiz var. Her şey oluyor.
Evet.
Ne kadar sürede burayı bu hale getirdiniz?
Ben bunu iki yıldır uğraştım burayla. İki yıldır, evet, iki senedir.
İki yıldır uğraşıyorsunuz, mücadele veriyorsunuz.
Evet, ormanlık bir yerdi burası.
Evet.
Yabancı hayvanlar yaşıyordu burada. Burayı imar ettik. Hayvan gübresi attık, on kamyon samur attık buraya.
Hı?
Damlama sistemini kurduk. Arazi düzledik, temizledik.
Evet.
Sistem kurduk, havuzlarımızı yaptık. İşte insan gücüyle, kendi gücümle, elimden gelen gücü kullanıyoruz ya. Bir şeyler yapmaya çalıştık yani.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
Ne mutlu size, ne mutlu bizlere. Hadi bakalım hep birlikte otuz yumurta yiyen ve altı ekmek yiyen adamı bir görelim.
Evet, görelim.
Yumurtamızı hazırladık. Sevgili dostlar, şu anda tencerenin içinde tam otuz tane yumurta var. Bakalım abimiz otuz tane yumurtayı bitirebilecek mi?
Evet.
Merakla hep birlikte izliyoruz.
Tamam. Gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Süleyman otuz yedi, ben kırk sene yedim.
Evet. Tenceremizin dibi göründü. otuz tane yumurta helal olsun. Helal olsun, şöyle gösterelim dostlar. otuz tane yumurta yiyen adam şu anda yanımda. <laughs> Şoklardayız hep birlikte. <laughs> Ay. Yani helal olsun abicim, helal olsun. otuz tane yumurtayı nasıl yedin ben bilmiyorum. Maşallah. Sıkıntı yok değil mi? Afiyet olsun. Sorun yok değil mi? Her şey yolunda.
Yolunu, yolunu.
Mide rahat. Daha olsa yiyeceksin yani.
Rahat. Yeriz tabii, ondan da yeriz.
on tane daha yiyeceksin maşallah maşallah.
Tabii, tabii.
Ee, Allah sana sağlık sıhhat versin diyorum.
Amin, amin, amin.
Ne diyeyim? Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Midenize sağlık diyorum, ellerinize sağlık diyorum.
Ama sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağlıklı uzun ömürler sizin de olsun inşallah diyorum.
Amin, amin inşallah.